Namaza başladım, o gün bugündür işlerim bir türlü rast gitmiyor. Ben hacca gittim geldim işlerim alt üst oldu diyen bedevi imanına sahip insanlar dışarıda dolu maalesef kardeşlerim. Yani bekliyorlar ki namaza başladığında ya da hacca gittiğinde ya da Kur'an okuduklarında Allahu Teala gökyüzünden onların üzerine öyle rahmeti, bereketi yağdırsın, işleri dört dörtlük gitsin. Onlar Allah'la böyle bir anlaşma yaptığını zanneden insanlardır. Allah da <coughs> onları şu şekilde bize tanıtıyor. Ve minen nasi men ya'budullaha ala harf. Yani kıyıdan köşeden Allah'a ibadet eden, Allah'a iman eden bir takım insanlar vardır ki fe in asabehu hayrun nitma'anne bihi. Ne zaman ki onlara bir hayır dokunursa onlar hemen bununla mutmain olur. Yani zayıf imana sahip olanların özelliği nedir? Kendisine bir hayır geldiğinde Allah'a ibadet eder, Allah'ı sever, İslam'ı sever, cemaate gelir, namazını düzgün kılmaya çalışır. Ve in asabethu fitnetun inqalaba ala vecihi. Ne zaman ki kendisine bir bela ve musibet dokunduğunda vecini İslam'dan uzaklaştırır. Hasire dünya <clears throat> hasire dünya vel ahire. İşte bunlar dünya ve ahirette hüsrana uğrayanlardır. Zalike huvel husranul mubin. Aslında bilirseniz gerçek hüsrana uğramış olanlar bunlardır. Yani dedik ya bir öyle bir böyle. Yani Müslüman değiller tam olarak, biz ona mümin diyelim. Kafir değiller, biz onlara kafir diyelim. Genelde böyle imanı pamuk ipliği üzerinde olan insanlardır bunlar. Peki kardeşlerim, biz genelde maalesef diyorum ama bak maalesef biz bunları cemaat içerisinde de çok görmüyoruz, cemaatler içerisinde. Eğer bir bakıyorsunuz her işi şeyindeyse, işi yerindeyse, eğer cemaate gittiğinde Allahu Teala kendisine bir şekilde rahat maddi ve manevi noktasında kendisine bir bolluk veriyorsa, eğer cemaatte herhangi bir sıkıntı yoksa, öyle gidiyorlar, yiyorlar, içiyorlar, kendi eğleniyorlar. Birçok cemaatte biz bunu gördük. Cemaat arasında, kendi arasında <clears throat> ilişkiler güzel, işte ihaleler veriliyor, işleri, paraları güzel. Böyle olunca kimse herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Ama ne zaman ki Allahu Teala kendilerine imtihan gereği bir sıkıntı verdi, cezaevi kapıları yavaş yavaş açıldığında ya da bir sıkıntı, bir polis, bir tehdit olduğunda insanlar bir bakıyorsun böyle çil yavrusu gibi nice insanların dağıldığını görüyoruz. Halbuki biz sahabeler hayatında biz burada ders işliyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatını söylüyoruz. Vallahi ben söylüyorum ama ben tam olarak idrak edememişim. Vallahi birçoğumuz dinliyoruz ama birçoğumuz maalesef bunu tam olarak idrak edememişiz. Sahabiler hatırlayın kardeşlerim, Allah için Akabe biatında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısına çıktılar. Dediler ki ey Muhammed, eğer biz bu dine girsek ne var bize?
Ne dedi ki mal, mülk, işte size Kisra'nın, İran'ın sarayları, ilk imanın şartlarından asla bunu kimseye söylemedi. Yani sahabilere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şartları saydı. Dedi böyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız, haramdan uzak duracaksınız, faiz yemeyeceksiniz. Bunun akabinde iman ederseniz dünyanın bütün insanların belki düşmanlığı üzerinize çekecek. Tamam dedi ey Allah'ın Resulü, biz bunu yaparsak bunun karşısında bize ne var? Hatta Hazreti Abbas dedi ki Akabe'ye katılanlara dedi ki ey insanlar bakın dedi, kimi misafir ettiğinize dikkat edin. Eğer şu yeğenimin yoluna gelirseniz Mekke ve Arapların bütün kılıçlarını ve oklarını kendi üzerinize çekeceksiniz. Yani tamam gel diyorsun ama peygamber sizin yanınıza gelince artık sizin yükünüz ağır olacak. Bunun farkında olarak dedi Muhammed'i kendinize artık misafir edin sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar dedi ki ey Muhammed, ey Allah'ın Resulü tamam dedi. Biz sana iman edersek, biz seni kendi yurdumuzda ağırlarsak bize ne var dedi. Ne olacak? İhaleler, köşkler, yatlar, katlar. Hayır dedi. Vallahi size cennet vardır. Onlar ne dedi? Oh ne güzel bir alışveriş. Yani mümin böyle Allah'a iman etmesi lazım. Ama bakıyoruz Müslümanlar kendine has cemaat arıyor. Böyle tabiri caizse tehlikesiz bir yol arıyorlar. Yani hangisi Allah ve Resulüne yakın onun peşinde değiller. Bakıyorlar hangisi kendisine daha fazla faydalı, hangisi kendisine daha az tehlikeliyse öyle cemaat, öyle yol, öyle tarikatlar arıyorlar. Ve kardeşlerim biz ilk önce bunu kendi hayatımıza uyguladıktan sonra Allah için dışarıya çıkıp insanlara davet ettiğimizde işin gerçeği neyse onlara söyleyelim. Mesele birilerini korkutmak ya da birilerini rahatlatmak değildir. Sen gel bizim derneğimize, sen gel bizim cemaatimize, bak biz sana ne işler vereceğiz. Allah sana rahmet edecek, işlerini açacak. Ondan sonra daha çok kazanacaksın. Böyle bir şey yok kardeşlerim. Böyle bir şey peygambere verilmedi. Böyle bir rahatlık sahabilere verilmedi. Böyle bir rahatlık vallahi bize de verilmeyecek. Onun için kim bu yola girirse bu yolda nelerin karşına çıktığına iyi baksın, ona göre yol yürüsün. Dışarıdaki insanları da kimse kandırmasın. Burada mal, mülk, çıkar, menfaat yoktur. Girirsen peygamber ve ashabının çektiğine benzer belki şeyler çekeceksin. Biri geldi dedi Allah'ın Resulü vallahi seni çok seviyorum dedi. Dedi peki o zaman o başına bela ve musibetlerin gelmesine hazırlıklı ol. Bu yol böyledir kardeşlerim. Hep diyoruz ya dikenlidir dikenlidir ama yolda yürürken dikenin ucu hafif böyle sürttüğünde bağırmaya çağırmaya başlıyorsak biz bu dersleri anlamamışız. Biz bu Kur'an'ı anlamadık. Biz bu siyeri anlamadık. Nedense kardeşlerim bu derslerde okuduğumuz şeyler farklıdır. Fakat yaşayış tarzları biraz daha farklıdır. Yani tamam diyoruz, oturuyoruz, konuşuyoruz, anlıyoruz, anladığımızı söylüyoruz. Ama imtihan gereği Allah önce benim sonra bütün kardeşlerimizin ayaklarını sabit kılsın. Öyle kolaydır da demiyorum. Çünkü bir şey görmemiştir. Yani biz daha doğru düz bir şey görmedik. Biz bir şey görenleri Gazze'de gördük, Afganistan'da gördük, Çeçenistan'da gördük, Suriye'de gördük. Dünyanın birçok yerinde Müslümanların nasıl bedel gördüğünü biz ekranlarda gördük.
Daha bizim başımıza doğru bir şey gelmedi. Bazı aramızda arkadaşlar, kardeşlerimiz var. Küçücük bedelleri gördüklerinde nasıl kalplerimiz böyle gümbür gümbür attığını biz hemen gördük. Nasıl böyle tehlikelerle karşılaştığımızda nasıl böyle ne yapacağız, ne edeceğiz diye gören kardeşlerimiz oldu. O anda birçoğumuzun aklına gelmiştir ve bu yolda yürüyenlerin de aklına gelecektir bu şeytanın vesvesesi, size garanti vereyim. Genelde ne der kendisine? Cemaat dindir. Ben kendi evimde de dinimi yaşarım. Birçoğumuz ya buna tanıştık ya tanışacağız. Bu yolda yürürsek, Allah sebat verirse vallahi de billahi de tanışacağız. Cemaat din değildir. Biz dinimizi kendi evimizde de, kendi odamızda da, kendi iş yerimizde de <coughs> yaşarız derler ve insan yavaş yavaş tehlikelerden kendini uzak tutmak için kendince bir takım tedbirler alabilir kardeşlerim. Bu sesi işittiğinizde deyin Serdar kardeşimiz vardı. Bu şeytanın vesvesini yıllar önce ya da geçen zamanlarda bize söylemişti. Bunu da inşallah aklımızın bir tarafına yazalım. Bedelsiz cennet yoktur. Biz bunu bilelim, öyle devam edelim. Yani Allah'la bir ticaret yaptık. Hepimiz buraya geldik. Müminiz, elhamdülillah, tevhid ehliyiz. Allah'la bir anlaşma yaptık. Ya Rabbi sen bizi cennetine koy. Bunun karşılığında sen de bizden ne istiyorsan biz de bunu gücümüzün nispetinde vereceğiz. Kahraman değiliz. Erkeklik yapayım böyle şey, onu da demiyoruz kardeşlerim. Ama Allah için hangi yola girdiğimizi bir bilelim. Peygamberin yolunu okurken bir de kendi hayatımıza uygulamak ve karşılaştırmak için inşallah bir ara sıra idrak edelim, tefekkür edelim. Bedelsiz bir yemeği dahi insan dışarıda vermiyorlarsa lokantalarda bedelsiz cenneti kimse bize vermez. Rabbim tevhid ehli olan sahabilerin inandığı gibi imana sahip olan kullarından bize eylesin. Böyle yarım yamalak, bir ayağı çukurda, bir ayağı küfürde, bir ayağı da hidayette olan kişilerin imanını bize nasip eylemesin kardeşlerim. Yed'u min dunillahi ma la yedurruhu ve ma la yenfa'u. Ve insanlardan bir kısmı vardır ki kendisine faydası ve zararı olmayan şeylere ibadet eder. Onlardan isterler, onlara mabudluk yaparlar. Zalike huve zalalun ba'id. İşte gerçek sapıklık budur. İnsanlardan bir kısmı vardır ki kendisine faydası ve zararı olmayan şey. Bu şeyin altını çizin kardeşlerim. Çünkü bir diğer ayette farklı bir şey söyleyecek. Alimler bunu tefsir ederken diyor ki iki tane ilahtan bahsediyor. Birinci ayette geçen ilah cansız olandır. Yani bu ölüler olabilir, kabir ehli olabilir, ataput olabilir, herhangi bir tane olabilir. Kendisi dahi tapınıldığından farkında değil. Yani bugün insanlar gidip türbelerden ya da Abdülkadir Geylani ya Şeyh ya şu oradan buraya gidiyorlar ya. Onlar bunun kendisine tapınıldığını, kendisine dua edildiğini dahi farkında değiller. İki çeşit ilahtan bahsediyor Allahu Teala. Birinci ayette, yani 11. ayetinde Rabbimiz kendisinin dahi ilah olmadığı mabutlardan bahsediyor. İkincisinden de yed'u lemen darrahu akrabu min nef'i lebi'sel mevla ve lebi'sel aşir. İkincisi de vardır ki insanlardan bir kısmı da var ki Başkalarına, bir takım insanlara, bir takım insanları ilah yerine koyar. Aslında onların ne kendisine bir faydası ne de bir zararı vardır. Hatta üstteki ayette öyle geçiyordu. Alttaki ayette ise diyor ki onların zararları faydasından daha fazladır. İkinci ilahı demek ki onların bir takım faydası olacak. Bunlar genel müfessirlerin söylediği bunlar tağutlardır. Allah'ın kanunlarıyla hükmetmeyen insanlardır. İnsanların peşlerinden takıldığı tağutçuklar, ilahçıklardır. Canlı olan varlıklardır yani kardeşlerim. Birincisinde taş, toprak, ağaç herhangi ya da ölüler. İkincisinde insanları kendisine ibadete çağıran tağutlar ya da ilahçıklardır. Allahu Teala ikincisinden bahsederken diyor bunların zararı faydasından daha çoktur. Tamam diyor, belki bunlar bir takım size faydalar verir. Onlara destek verdiğinde sizi belediye işe koyabilirler. Onlar size bir takım dünyada yürürken yolunuzu açabilirler. İşlerinizi idare edebilirler. Belki dünyadayken bir takım söz sahibi olabilirsiniz. Fakat verdikleri vallahi aldıklarının yanında çok çok daha azdır. Tamam doğrudur. Para verir, mal verir, makarna verir, kömür verir, bir takım size bir şeyler verir. Fakat aldıklarına bakınca bu ümmetin namusunu alırlar, bu ümmetin izzetini alırlar, şerefini alırlar, kızlarını, çocuklarını alırlar eğitelim diye. Onları birçok insanı affedersiniz şerefsiz yaparlar, birçok insanı ahlaksız yaparlar, birçok insanı toplumu hırsız yaparlar. Yani bugün toplumumuzun halini az çok görüyoruz, sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde Allahu Teala'dan aldıkları kulu nasıl eğittiklerini hepimiz şahidiz. Yani işin ilginç kısmı bu mabutlar da yani Allah'tan başkasına kulluk yapanlar da kendi halinden vallahi şey değiller. Yani huzurlu ya da çıkarlı değiller. Onlar da şikayet ediyorlar. Kızlarından şikayet ediyorlar, oğullarından şikayet ediyorlar, komşuluğundan şikayet ediyorlar. Onlar da toplumun bozukluğundan şikayet ediyorlar. Fakat gel gör ki o aldıkları küçük şeyler var ya, o küçük şeylerden bir türlü vazgeçemiyorlar. Demek ki Rabbimizin bize bildirdiği iki çeşit ayet var, iki çeşit ilah var. Bu ilahlardan bir tanesi cansızdır. Ne fayda var ne zarar var. İkincisi bir takım faydalar var ama faydalarından çok ama çok zararları vardır. Evet. Hadani hasmani ihtasamu fi rabbihim. Bu iki zümre vardır ki Rableri hakkında habire cedelleşen grup vardır. Yeryüzünde Allahu Teala diyor ki iki çeşit grup vardır ki bunlar sürekli Allah hakkında birbirleriyle cedelleşir ve tartışırlar. Kimdir bunlar? Bir tane müminlerdir, muvahhidlerdir, tevhid ehli olan insanlardır. İkincisi ise müşriklerdir. Bunlar her yerde var kardeşlerim.
Dün vardı, bugün de var. Kıyamet gününe kadar sürekli hak ile batıl mücadelesini veren Müslümanlar oldu, olacak kardeşlerim. Belki evlerimizde olacak. Olmadı mı? Lut Aleyhisselam'ın evinin içinde olmadı mı? Nuh Aleyhisselam'ın evinin içinde olmadı mı? İbrahim Aleyhisselam'ın evinin içinde olmadı mı? Peygamberlerin evlerinde kimisinin amcası, kimisinin dayısı, kimisinin dedesi, en yakınların içerisinde dahi hak ile batılın mücadelesini veren insanlar olmadı mı? Vallahi oldu. Dediğimiz gibi biz bu mücadele verirsek aramızda belki bazı kardeşlerimizin evinde de bu var. Bazılar belki evinde olmaz ama yakınlarında, komşularında olur. Ama sürekli ve sürekli bu iki tane insan grubu olacaktır kardeşlerim ve kıyamete kadar da devam edecektir. فَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا قُطِعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِنْ نَارٍ. O kafirlere gelince, o hakka karşı mücadele edenlere gelince onlar için kıyamet günü ateşten elbiseler vardır. Ateşten elbiseler. Şimdi bundan sonrasını kardeşlerim vallahi bilmiyorum. Normal şartlarda kalp dayanmaması lazım. Ben kendimden utandım. Okudum ayetleri, kendime baktım. Biliyorum vallahi bizler bu ayetlerin hakkını veremeyeceğiz. Şimdi siz de dinleyeceksiniz. Siz de veremeyeceksiniz. Normal şartlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisini hatırladım. Dedi ki siz cehennemi iğnenin deliğinden dahi görseydiniz başınızı secdeden kaldırmazdınız. Şimdi burada bu ve buna benzer birkaç tane ayet daha arkasında geçecek. Ben şahsen okuduğumdan kendimden utandım. Yani biliyorum büyük bir ihtimal siz de bunu veremeyeceksiniz ama Rabbim Allah'ın azabına karşı bizi inşallah kalpleri huşu içerisinde olan, korku içerisinde olan kullarından eylesin. Cehennem ehli olan insanlardan bahsedince Allahu Teala diyor onların elbiseleri ateş olacak. Dünyadayken böyle üzerindeki en küçük lekeye dahi dikkat eden insanlar, öyle hani diyorlar sanatçı dediği nice soytarlar var. Nice kendi elbisesini böyle servet harcayıp fakire fukara, fakir fukara bir kuruşu dahi çok gören insanlar var. Kıyamet günü Allahu Teala diyor ki biz onların elbiselerini ateş kılacağız. O yırtmaçlı elbiseler giyen, yarı çıplak ortalarda gezen var ya, orasına burasına işte hangisi bana daha çok yakışır, hangi elbiseyle ben dikkatleri, bakışları kendi üzerime çekerim diyenler, yok efendim hangi firmadan giydiğim şu çeker, bu gömlek, bu şeyin hesabını yapanlar var ya, Allahsız ve peygambersiz olanların o gün kıyafeti ancak ateşten bir elbise olacak. Yusabbu min fevki ruusihimul hamim. Onların yüzlerinin üzerlerine hamim yani cehennemin suyu dökülecek. O cehennemin suyu ki İbn Abbas'tan bir rivayet gelir kardeşlerim. Vallahi subhanallah diyor ki cehennem ehlinin içtiği sudan bir damla. Bakın sadece bir damlayı diyor. Vallahi dağların üzerine bıraksalar o bir damlası bir dağı eritmeye yeterdir. Bir damla. Düşünün o gün o kafirlerin içeceği sadece o.
Yusharu bihi ma butunihim vel culud. Onlar o cehennemin suyunu içtiklerinde onların derileri ve karınlarının tamamı eriyecek ve dökülecektir. Ve lehum makami'un min hadid. Ve onlar için üstüne bir de ateşten yapılmış topuzlar vardır. Onların sürekli başlarına vurulacak. Onların o dik başları var ya, Hakka karşılık sürekli ben bilirim, ben daha iyi bilirim, ben daha iyi yaparım. Allah'a karşı eğilmeyen, secdeye eğilmeyen o secdesizler var ya, o başı zebaniler demir topuzlarla, her rivayet edilir ki her bir topuz kardeşlerim bir dağ kadardır. O başı eze eze her seferinde ezecekler. O baş bir daha çıkacak. Zebaniler bir daha vuracak ve bu sürekli ta ebediyen, yani bunun herhangi bir zamanı yoktur. Sürekli onların başı ezilecek, ezilecek, ezilecek. Yani kardeşlerim subhanallah, dünyadayken eğilmeyen başları bir düşünün. Rabbim eğer bizi birazdan elhamdülillah bu alana, bu namaza secde etmeyi bize nasip etmişse, sırf bunun için de ekstradan namaz kılalım. Yani Allah bize 5 vakit namazı kılmayı nasip etmişse, kalkalım nafileleri sırf Allahu Teala 5 vakiti bize nasip etmiş diye, bu anlı secdeye nasip etmiş diye ekstradan bir de Allahu Teala şükür için secdeye kapanalım, şükür için Allahu Teala iman edelim, ibadetlerimizi artıralım. Kullama aradu en yahrucu minha, ne zaman ki onlar oradan çıkmak istediklerinde, irade ettiklerinde min gammin u'idu fiha ve zuqu azabel harik. Onlara hakaret edilerek onlara vurulur ve geri dönün diye tekrardan geri atılır. Yani hani bugün kardeşlerim kafirler Müslümanlar cezaevine atıyorlar ya, orada işkenceye maruz kalan nice insanlar var. Bugün Gazze'nin durumu belli. Adamlar gözümüze soka soka Müslüman kardeşlerimize eziyet ediyorlar. Biz artık bıktık yani durumlardan, o çocuklar, parçalanmış olan çocukların cesetlerini izlemeye, onlar bıkmadı onları bizim gözümüze sokmaya. Onlar habire devam ediyorlar. Bu normalde bir yandan elbette ki bizi korkutacak, yüreklerimizi belki sızlatacak bu ayetler kardeşlerim. Kendimiz için düşündüğümüzde vallahi korkacağız ve bu ayetlerden bahsedince, cehenneme bahsedince kalplerimizi ürpertirecek. Bu arada bir parantez açayım kardeşlerim. Yanımızda bazen insanlar böyle gaflete dalıp cennet ve cehennem üzerine şakalar yapıyor, fıkralar anlatıyorlar. Böyle cehennemi küçültmüş gibi böyle bir takım şeyler söylüyorsa Allah için bunlara karşı biz de uyanık olalım. Hem bu ayetleri onlara söyleyelim, hem başka ayetleri dinle alay edilmeyeceğini, edilenlerin de edenlerin de şaka olarak dahi olsa onların küfre gireceğine dair onlara nasihat edelim. Güzel bir üslupla bunu yapalım. Onlar bunu sürdürürse Allah için onlardan yüz çevirelim. Ya onları kovalım ya kendimiz oradan gidelim. Ama tekrar diyorum, Cennet ile, cehennem ile ya da Allah'ın herhangi bir hududuyla, hakkıyla asla ama asla alay edilmesine, şaka edilmesine müsaade etmeyelim kardeşlerim. Kullama aradu en yahrucu minha dedik az önce bu ayete, ne zaman onlar oradan çıkmak istediklerinde sürekli zebaniler tarafından tekrardan cehennem ateşinin içerisine atılırlar. Dünyadayken onlar Müslümanları dedik ya cehennemi yaşatırdılar, cezaevlerine atırdılar. Yani bugün Gazze'de biz çocukları, kadınları, biz parçalanmış olan cesetleri izliyoruz ya. Elhamdülillah bu ayetleri okuduğumuzda biz biliyoruz ki Allahu Teala o kafirlere vallahi onların Müslümanlara yaşattırdıklarından çok daha fazlasını yaşattıracak. Vallahi o müminler inşallah şehit olduklarında cennete gideceklerini, fakat o kafirlerin hiçbir zaman zafere ulaşamayacağını biz bu ve buna benzer ayetlerle Allah'ın izniyle anlıyoruz kardeşlerim. Yani bir yandan korkacağız ama bir yandan bu ayetlere Allahu Teala'nın o kafirlere yaşattıracağı o azabından dolayı inşallah kalbimize bir serinlik gelmesi lazım. İnna Allaha yudkhilul-lezine amenu ve amilus salihati. İman edip salih amel işleyenlere gelince, müminlere gelince Rabbim bizi onlardan eylesin. Rabbim bizim imanımızı inşallah sağlam kılsın. Onlara gelince cennetin tecrimin tehtihel enharu, altından ırmaklar akan cennetler vardır, bahçeler vardır. O şu anda böyle Yenişehir'de, ofiste, oradaki buradaki bahçelerlere benzemiyor kardeşlerim. Yani oranın içerisinde vallahi ne onların ateşi bizim bildiğimiz ateştir, ne oranın bahçesi bizim bildiğimiz bahçedir, ne oranın meyvesi bizim bildiğimiz, tattığımız meyvelerdir. Vallahi Allah'ın güzel dediği bizim bildiğimiz güzelin çok çok daha üstüdür. Vallahi Allahu Teala'nın şedid-i likab dediği, yani şiddetli ceza dediği o şiddetli cezalar bizim bildiğimiz ateşten ve şiddetten çok daha üstündür. Allahu Teala bu sefer müminlerden bahseder. Onlar için altından ırmaklar akan cennetler vardır. Yuhallevna fiha min esavire min zehebin ve lu'lu'en. Onlar için, hani kafirler için ateşten yapılmış gömlekler vardı ya, Müslümanlar için ise bu sefer onlar için bilezikler vardır, inciler vardır. Ve libasuhum fiha harir. Onların giyecekleri de ipektir. Onlar asla ama asla herhangi bir hüzüne uğramayacaklardır. Son ayetimiz kardeşlerim. Ve hudu ile tayyibi minel kavli. Peki müminlerin Allahu Teala'nın bu kadar rahmetine ulaşmasının sebebi nedir? Ve hudu ile tayyibi minel kavli. Çünkü onlar insanları en güzel söze çağırırlar, davet ederler. Nedir en güzel söz? Kelime-i tevhid olan la ilahe illallah Muhammeden Resulullah'tır. Yani onlar insanları sadece güzel ahlaka davet etmekle bu makama ulaşamazlar. Onlar insanları işte içkiden, kumardan uzak tutmakla bu makama ulaşamazlar. Elbette ki bunlar da güzeldir. Elbette ki insanları haramdan uzaklaştırmak da çok daha önemlidir. Ama insanları cennete koyacak birinci amel tevhiddir. En güzel sözdür. O da kelime-i tayyibat dediğimiz La ilahe illallah Muhammeden Resulullah'tır.
Ve hudu ila siratil hamid. Ve onlar, o müminler, cennete girmeyi hak kazanan müminler insanları sırat-ı hamid, yani hamid olan, dosdoğru yol olan bir yola onları davet ederler. Yani hem insanları tevhide davet ederler hem de Allahu Teala'ya kulluğa, Allahu Teala'yı övmeye, onu yüceltmeye davet ederler. Bu ikisi beraber olacak. Yani insanları ne sadece Allah'a ibadet etmeye davet edenler ya da ne de sadece güzel söze davet edenler. Yani ben tevhid ehliyim, ben Müslümanım, benim artık işte namaza, oruca ya da nafilelere ihtiyacım yok diyen zihniyette de değil. Ya da ben Allah'a ibadet ediyorum, Allahu Teala bu ibadetlerle beni cennete koyacak diyen bir zihniyette değildir. Tevhid ve tevhidle beraber ibadet. Kim bunu yaşar ve insanları da buna davet ederse Allah'ın izniyle Allah'ın hazırladığı cennet bahçelerine girecektir. Rabbim bizi inşallah o cennet bahçelerinde kavuşanlardan eylesin. İnşallah burada oturduğumuz gibi, muhabbet ettiğimiz gibi, Allah'ın kelamını işittiğimiz gibi inşallah o günde bu anlarımızı tazeleriz, deriz işte biz de geldik kardeşlerimize şurada, şurada, şurada. Biz de oturduk, Allah'ın kelamını işittik diye birbirimize cennette bu hatıralarımızı hatırlatan kullarından oluruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.